Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber HashCube'da Skyblock oynayacağız. yirmi bir tane elimde yıldız kasa anahtarı var. Bunları açacağız. Cezalı olacak arkadaşlar bu. Introdan sonra bu cezayı söyleyeceğim.
This is the day you became a Hollywood whore.
Evet arkadaşlar, intromuz geçti. Hemen introdan sonra söyleyecek demiştim. Bu yirmi bir tane kasadan, e, toplam zümrüt ve altın ne alt, elmas blokların toplamı yedi olmazsa arkadaşlar iki yüz K çekilişi yapacağım. Tabii bu iki yüz K çekilişi olması için de kaç abone isteyeceğim? Tabii ki de yirmi abone arkadaşlar. yirmi abone sonra oyunda arkadaşlar iki yüz K çekilişi yapacağım. Katılmak isteyen kanala abone olup like atacak ve yoruma katılıyorum. HashCube'daki oyun nickiniz arkadaşlar. Hadi kasa açılımına geçelim. Hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. Şunu da yukarıya atayım. Hemen başlayalım. Birinciden kömür blok geldi. Olmaz. İkinciden elmas kazma. Böyle giderse yapacağız. Demir blok. on altı kitaplık. kırk sekiz kum. altmış dört toprak. altmış dört toprak çıkmayacak. Bir elmas kazma. Hiç ümidim yok. Çıkmayacak. Bunlardan da çıkmazsa çıkmadı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani demek ki yirmi abonede size arkadaşlar size yirmi abonede iki yüz K çekilişi yapacağım. Katılma şartlarını söylemiştim. Hemen şu elimdeki eşyaları da satayım arkadaşlar. Ne kadar kazandık? Ben bunları da zaten parayla almadım. Kendim biriktirdim. Bunları buraya koyalım. Hemen koyalım şunları rastgele yerlere. Envanterim çok dağınık biliyorum. Satılacakları alalım. Bunları satabiliriz. Bunu, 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 peşinden bunu, bunu. Şu kumu satmak istemiyorum. Bu kalsın. Bu, bu zaten satılmıyor. Böyle elimizde olan her şeyi satalım. Şimdi e, slash hatta tek tek satalım. E, siz de görün ne kadar para ettiğini. Miselyum on altı tane altı yüz kırk.
Şöyle bundan da altmış tane iki bin dört yüz altmış dört iki bin beş yüz şeker kamışı da zaten bir tane var. Onu da satalım. Hemen şunları da şöyle satalım bakalım ne kadar para gelecek. dört bin iyi, iyi. Bunda ne geldi? Ne kadar geldiğini hesaplarız sonra. Hemen şunları da satalım. Bakalım ne kadar gelmiş. Şöyle bakalım bakalım. Çıkalım yukarıya doğru. altı yüz kırk üç, beş buçuk, altı, on, on bir, on bir buçuk K falan geldi arkadaşlar. Bunu da satamadık. Bununla bunu. on bir buçuk K. Arkadaşlar boşuna biriktirmişiz kasaları. Ee, küsuratlı bir şekilde kaç taneydi? kırk, kırk altı tane de sıradan kasa vardı. Bunları sattım arkadaşlar. İçinden bir şey çıkmayacağını biliyordum. O yüzden arkadaşlar onları sattım. Şimdi ceza olaraktan bize yansıyan şey, size iki yüz K çekilişi yapacağım arkadaşlar. yirmi abone olsun. Ben hemen peşinden yirmi abone olur olmaz çekilişimizi yapacağım ve atacağım arkadaşlar. Hemen şunları da koyup videomuzu kapatalım. Hepinize görüşürüz.